Herkese merhaba. Arkadaşlar, adım Yaşar Gökoğlu, Adana Çevre Platformu olarak aranızdayım. Biliyorsunuz bu bölgeye sadece Sanko yapmayacak. Bizim Çevre ve Şehircilik Bakanlığı İl Müdürlüğü sitesinden takip ettiğimiz kadarıyla Sugözü çalışıyor, artı 12 adet kömür santrali planlanıyor. 20 kilometrelik Yumurtalık sahiline toplam bizim tespitlerimize göre atlamış olabiliriz. Allah'tan 90'lı yıllarda Çevre Bakanlığı kuruldu. Allah'tan Avrupa Birliği müktesebatına uygun olmak için bir ÇED yönetmeliği ilan edildi. O yönetmeliğin bir maddesi var. Yatırım halka açıklanır maddesi var da bizim bunlardan haberimiz oluyor. Yurttaş olarak aksi halde bunları duyma imkanımız yok. Şimdi ben huzurunuzda Çevre Bakanlığı yetkililerini uyarıyorum. Yönetmeliği değiştiriyorlar, farkında mısınız? Yönetmelik diyor ki kurulacak tesis hakkında yurttaş en yakın yerde bilgilendirilir diyor. Oysa şimdi DOPA'nın yaptığı gibi, Sanko'nun yaptığı gibi ÇED dosyası yerine başvuru dosyası. Efendim şu niye eksik? Bu niye eksik? Bu niye cekcaklı belirsiz dediğimizde efendim onların eksiklerini tamamlayacağız. ÇED raporunu tekamül ettirip bakanlığa sunacağız diye cevap veriyorlar. Evet, bakanlığa sunacaklar ama bize sunmayacaklar. Bakanlık ne yapacak? Ben diyecek, son nihai ÇED raporunu kabul ettim. Ey yurttaşlar, 10 gün içerisinde Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü'ne gelin, isteyen itiraz etsin. Yani Gölovası köylüleri Adana'ya, Şehircilik Müdürlüğü'ne gidecekler. İsterlerse o 10 gün içerisinde itiraz edecekler. Biz ne olup bittiğini kanun diyor ki burada duymak istiyoruz. Şimdi burada demin sunum yapan beyefendiden duymadığımız şeyleri size sormak istiyorum. Bu 1600 megawattlık santral saatte kaç ton kömür yakacak? 75 sayfalık ÇED raporunu dün akşam okudum. Hayır, yok böyle bir rakam. Eskiden yine bu firmanın hazırladığı ÇED raporlarında bu rakam verilirdi. Mesela su gözünkünü hatırlıyorum. Size yardımcı olayım arkadaşlar. Su gözü 1210 megawattır. Yani kurulacak olan santralden kapasite olarak daha düşüktür. Saatte 450 ton kömür yakıyor su gözü. Onun da ÇED raporunu okumuştum çünkü. Allah bilir bu saatte 600 ton yakacaktır. Bir saatte, bir günde, bir ayda, bir yılda demeyin. Çünkü ÇED raporunda bu kuruluşun ömrünün 30 yıl olduğu söyleniyor. Peki, demin arkadaşım sordu. Ben de aynı soruyu sormak istiyorum.
Günde, saatte ne kadar denizden su kullanacak? Sağ olsunlar onu esirgememişler, vermişler. Okuyorum arkadaşlar ÇED raporundan. 252 bin ton, 252 değil, 252 bin ton suyu bir saatte kullanacağız diyor. Bir saatte 252 bin ton suyu denizden alacaklar. Adı üstünde soğutma suyu olarak kullanacaklar. Yani ısınmış olarak denize tekrar verecekler. Dikkat edin, deniz dediğimiz İskenderun Körfezi, okyanus falan değil. Bunun gibi 13 tane kömür santralinin her kilometreye bir tane neredeyse Sarımazı'ya kadar buradan çalıştığını düşünün. Deniz ne hale gelecek? Zaten şu anda balıkçılığın ne halde olduğunu size anlatmama gerek yok. Peki bize söylenmeyen başka ne var? Çok önemli bir şey var. Demin sunum yapan arkadaş dedi ki, biliyoruz dedi, burada başka kömür santralleri de var, bizimki gibi başka kömür santralleri de kurulacak dedi. Bunların toplam etkisi, kümülatif etki diyorlar ona, toplam etkisini ileride hesaplayacağız dedi. Ya Sayın Çevre Bakanlığı yetkilileri, ne demek ileride hesaplayacağız? 3 sene sonra mı? 2 sene sonra mı? 5 sene sonra mı? Yargı kararı var, yargı kararı. Yargıtay kömür santralleriyle ilgili verdiği bir kararda dedi ki toplam etkiyi gözetmelisiniz. Çünkü bir yerde bir santral olması farklıdır, 13 adet santral olması farklıdır. Şimdi sunum yapan arkadaş dedi ki gazları sıralamışlar. Yani o kadar ton kömür yakınca hangi gazlar çıkacakmış? Bakın okuyorum. NOx, bu azot oksit demektir. X olarak kalmaz. Atmosferik şartlarda başka oksijen molekülleriyle birleşerek NO2 olur, NO3 olur ve hidrojenle birleşir. Nitrik asit olarak geri döner. Yalan mı söylüyorum? Sizin o filtreleriniz, o elektrostatik filtreleriniz %100 mü filtre yapar? Hayır. Siemens en önemli modern santral diye takdim ediyorlar bize. İSKEN'i, Siemens ekipmanları kullanıyor. Kendi ÇED raporlarına onlar dediler ki bizim bu elektrostatik filtreler, kireç taşı filtreleri, azot ve kükürtü tutmak için %80 ile 90 arasında verimlilikle çalışırlar. Şimdi %90, %80 rakamları kulağa hoş geliyor. Ama o %10 var ya, o %20 var ya, bir saat değil, bir gün değil, bir ay değil, 30 sene, 40 sene o %10'ların toplamı ne yapar arkadaşlar? Kaç ton asit yapar? Bizim bunları bilmeye hakkımız yok mu?
Şimdi arkadaşlar burada söylenmeyen bir gerçek daha var. 2014 yılının 8. ayında bakanlık Sanko firmasının 800 megawattlık kömür santrali ÇED raporunu kabul etti. Dedi ki evet tamam ben bu yatırımı kabul ediyorum. Bunu Gölovası köyüne kurabilirsiniz. Sanko kurmadı. Kurmadı. Birdenbire aklına yeni bir fikir geldi herhalde. 800 çarpı 2. 1600 megawattlık kuracağım ben dedi. Yeni yer de almayacağım. Eski aldığım yere kuracağım ben bunu dedi. Neden biliyor musunuz? Onlar söylemeyecekler. Ben söyleyeyim. Para tatlı geldi. Ben oturup hesapladım. Senede ne kadar kazanır bu santral? Yatırım maliyeti 1 milyar 280 milyon ABD dolarıymış. Ben bunu TL'ye çevirdim. 3,5 milyar bugünkü kurdan TL çıktı. Serbest piyasada kilowatt saati belli. Onunla çarptım. 24 ile çarptım, bir günü buldum. 30 ile çarptım, bir ayı buldum. Benim hesaplarıma göre 3. yılın sonunda bütün yatırım maliyetleri çıkacak. 27 yıl Sanko kendi karı için çalışacak. Bundan yumurtalığın bir karı yok. Gölovası köylülerin hiçbir karı yok. Aksine zararı olacak. Arkadaşlar uzatmıyorum. Arkadaşların iyi niyetini de istismar etmek istemiyorum. Bütün bu nedenlerle bu santrale karşı olduğumuzu sizin huzurunuzda söylemeye geldim bir kere daha. Umarım sesimizi duyarlar. Umarım ciddiye alırlar. Bugüne kadar hiçbir itirazımız ciddiye alınmadı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı çatır çatır önüne gelen bütün ÇED raporlarını kabul etti şu ana kadar. Muhtemelen bunu da kabul edeceklerdir. Ama biz halk olarak, Gölovası köylüleri olarak, Yumurtalıklılar olarak itirazımızı tarihe not düşelim. Biz enayi değildik. Zamanında itiraz ettik demiş olalım en azından. Elimde fazla var. İmzalayıp katılmak isteyen var mı? İmzalayıp itiraza katılmak isteyen var mı?
Adana Çevre Platformu.
İmzalayıp itiraza katılabilirsiniz. İmzalayıp katılmak isteyen var mı?
Şimdi arkadaşımız şeyini devam ederken biz burada arkadaşımızın duyarlılığını, hassasiyetini hoş karşılıyoruz.
Ha, bu arada kendimi tanıtayım. İsmim Mehmet Kaygusuz. Bu santral projesinin yöneticisiyim. Arkadaşım sağ olsun hissiyatını burada belli etti. Bu hissiyatına bir saygı gösteriyoruz. Doğal olarak insanlar etrafında bir değişiklik olmasından rahatsız olmaları çok tabiidir. Bu insan tabiatına uygun bir şeydir ve biz de takdirle karşılıyoruz arkadaşın söylediği. Ancak söylediği konular hakkında ben bir iki noktayı açıklamak istiyorum. O da şu. Öncelikle bu santralin yakacağı kömür miktarı bellidir. Arkadaşımızın söylediği kadar bir kömür miktarı yok. 240 ton saatte burada bir kömür yanacaktır. Öbür taraftan emisyonlarla ilgili olarak hassasiyetleri tabii ki kendince haklı olabilir ama burada ifade etmiş olduğu noktalar biraz duygusal olarak değerlendiriyoruz. Şöyle ki Avrupa topluluğunun yayınlamış olduğu ve bütün dünyada Avrupa'nın tamamında da uygulanan ve bizim Çevre Bakanlığımız tarafından da kabul edilip uygulanan bir hava kontrol yönetmeliği ve diğer bu santrallerin kurulmasına ilişkin yayınlanmış yönetmelikler vardır. Bu yönetmeliklerde emisyon limitleri bellidir. Belki devletin şu anda çalışmakta olan diğer santralleri bu limitlere uygun olmadığı için buralardaki hassasiyetlerin yüksek olmasından dolayı benzer bir şeyin burada olacağını da düşünüyor olabilir arkadaşım. Ancak hem NOx, hem SOx, hem diğer karbondioksit ve toz değerleri şu anda Avrupa topluluğunun, yani Münih'te çalışan ya da Amsterdam'da çalışan ya da Fransa'nın herhangi bir yerinde çalışan kömür santraliyle aynı limitler içerisindedir. Bu da şunu gösteriyor. Avrupa kömürden vazgeçmemiştir, devam etmektedir. Çünkü bu ülkenin elektriğe ihtiyacı, enerjiye ihtiyacı vardır. Her gün büyümekte olan bir elektrik arzı vardır ve bunun içinde bir arz yaratılması ve arz güvenliği sağlanması lazım. Hiçbirimiz elektriğimizin kesilmesini istemeyiz. Biz bu toplantıları ilk kez Yumurtalık'ta yapmıyoruz. Yumurtalık'ta ilk kez de yapmıyoruz. İnsanlar karşımıza her yerde çeşitli gerekçelerle çıkıyor. Herkes santral istemiyor ama emin olun herkesin evinde elektrik kesildiği zaman herkes bağırıyor ve herkes elektrik istiyor. O nedenle arkadaşımızın duygusallığını hoş karşılıyoruz. Bir noktayı daha belirtmek istiyorum. O da şu. Derin deşarjla ilgili söylediği miktarı tabii söylediğiniz zaman gerçekten insanın yani 252 bin ton saat diye bir rakamdan bahsettiğiniz zaman sanki 250 bin ton saat elektriği suyu biz denizden alacağız ve bunu canımızın istediği gibi tencerede kaynattığımız gibi, hayır. Bunu da limitleyen bir yönetmelik vardır.
Sayın Tokay Mühendislik ki kendisi Coşkun Hocam, Profesör Doktor ve Türkiye'de çevreciliği, çevre bölümünü, mühendisliği bölümünü kurmuş ve bugün Türkiye'deki en uzman kuruluş olan kurulun başındaki sunumu yapan hocamın da belirttiği gibi ancak en sıcak olan yaz aylarında 3 derece deniz suyu sıcaklığı artırılabilir. Onun dışında Haziran ayına kadar da ancak 1 derece artırılabilir. Bu değerler tespit edilirken sadece bizim kendi arzularımıza göre tespit ettiğimiz bir rakam değildir. Dünyada yapılan bilimsel araştırmaların canlı orada denizdeki canlı yaşamını etkilemeyecek bir limit olarak belirlenmiş ve burada da titizlikle uygulanacaktır ve buna göre de tasarlanacaktır. Ve bunun da kontrolü sürekli olarak komşu santralde yapıldığı gibi bizim santralimizde de yapılacaktır. Hem baca gazlarından akan gazların emisyonlara uygunluğu ki bu 200 miligram altındadır. %85 bir şeyden bahsetti, verimlilikten bahsetti. Burada yanlış anlaşılmasın, %15'i dışarıya atılacağı anlamına gelmez bu. Bu çalışacak olan santralin %95'tir kaldı ki 95 verimde çalışacağını, dolayısıyla buradaki limitlere uyulması gerektiği, uyulması için daha büyük bir tesisin, daha büyük bir arıtma tesisin seçilmesi gerektiğini gösteren bir rakamdır bu. Dolayısıyla emisyon olarak gönderecek limit sadece 200 miligram litredir. Kaldı ki burada yapılacak olan kümülatif değerlendirme ki bu çalışma 3 sene sonra 5 sene sonra yapılmakta değildir. ÇED raporu hazırlandığı zaman bu rapor bir önceki şey için santral için almış olduğumuz ÇED'de bu etki değerlendirmesi yapılmış ve sunulmuştur. Bu da yine ÇED raporu bakanlığa sunulmadan önce kümülatif değerlendirme yapılacak ve sunulacaktır. Bir noktayı daha açıklamak istiyorum. Müsaade ederseniz ben sizi hiç kesmedim. Lütfen dinleyin. Arkadaşım burada 12 tane santralin kurulacağını söyledi. Evet, 12 tane yatırımcı burada santral kurmak isteyebilir. Bu kurulacağı anlamına gelmez. Kümülatif değerlendirme yapıldığı zaman
7 tanesi kabul edildi bile.
beyefendi 7 tanesinin kabul edildiğine dair hiçbir yerde kayıt yok. Onu konuşalım.
Çevre Bakanlığı 7 tane burada
Şimdi bunu yapıldığı zaman, çalışma yapıldığı zaman, kümülatif değerlendirme yapıldığı zaman o şeyler kümülatif değerlendirme çalışmasından sonra revize edilmedi. Onu belirtmek istiyorum. Bu yapıldıktan sonra şayet kümülatif değerlendirme sonucunda emisyon limitleri toplam kümülatif, yani kelime anlamı toplam limit aşıldığı noktada kimse başka santral yapamayacak demektir. Hepinize saygılar sunuyorum.